Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bully'nin 10. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız. Hemen arkadaşlar videoya başlayalım arkadaşlar. Şöyle hemen uyuyalım, bir uykumuzu alalım, derse devam edelim arkadaşlar. Şöyle aç abi kapıyı Jimmy. Hemen derse doğru koşalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Çık hoca, hoca önümden çık. Sonra geliyorum ulan, kaçın, geliyorlar. Lan burası farklı. Lan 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 lan. Oh hoca bir yorul artık ya, gevşek. Hı, güzel. Evet. Ulan ulan hala peşimden koşuyorlar ya. Allah vallahi nasıl geliyor arkadaşlar hocalar. Şerefsizler. Ulan Allah'tan bir hocaya vurduk ya.
Got anything to say to this?
Lan yine geliyorlar arkadaşlar. Lan saat 9 oldu hoca, bırak beni. Ders vakti geldi. Evet, dersimiz buradaydı arkadaşlar. Hemen içeride girelim içeriye. Üst katta.
Help your fellow Woolworth Academy.
Your attention, as you are now allowed off the main campus and into town, please remember that.
Hemen dersimize girelim. Dersimiz resim dersiymiş.
In this assignment, I'd like you to pay particular attention to the emotions you experience and try to get them onto the page.
Evet, hemen devam edelim abi. Başlayalım. Hop. Hop, iyi. Hop. Tamam. Tamam. Burası da şöyle. Hemen. Yürü yürü yürü. Tamam. Tamam abi, güzel. Lan çabuk. Lan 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 lan. Lan geldi. Lan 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 lan. Geldi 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 geldi. Ulan bunlar da bana mı arkadaş ya? Ya anasının gözü sizin ha. İşte bu. Böyle işte. Yes. İşte harika.
Very pleasing work, Jimmy.
Teşekkürler hocam. Allah razı olsun.
Oh yeah! There was never any doubt.
Hi! You know.
Hi. İkinci dersimiz neydi?
My fault.
İkinci dersimize bakalım arkadaşlar.
Hello.
Hemen şöyle ders gelsin arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bu arada bu Türkçe yamanın bazı <clears throat> Türkçe çevrilmemiş yerler var ama olabilir. Bilginiz olsun. Şöyle bir dersi bekleyelim. Ya arkadaş. Heh.
I need a French girlfriend. They're cool. Stick a rubber hose up your nose. What is absolutely? What's going on?
Bu arada hemen gidelim. Şimdiki ders ne acaba?
Hi there.
Hi there. Artık ne demekse hi there.
That's for me.
Bakın arkadaşlar şu altta tam çevrilmemiş. Ders ne? Ders ne? Beden eğitimi. Tamam. Vali dolaş, vali dolaş.
He's got the hots for me, I know it.
İşte tamam abi, hemen hızlı dersimize gidelim arkadaşlar. Ondan sonra da görevlere geçelim.
I'm gonna rip out your heart and feed it to you.
Ulan önümden geç, vallahi seni ezer geçerim ha. Yavşak. Ondan sonra dövüyorsun. Niye dövdü oluyorsun Jimmy? Görüyorsunuz işte götler bize dolaşıyor. Ay ananın. Ulan sen çok kaşındın sen ananın.
Ben bunu dövmeden artık derse giriş yapmam arkadaşlar. Kaşınıyorsunuz, ondan sonra Bully kaşıyınca niye kaşı doluyor? Ay Bully demişim, Jimmy.
All right, you feckless maggots, we'll be playing dodgeball for the next while. Ah, dodgeball. How I love the sound of boys crying in the morning. Much like real life, the strongest will prevail. All right, you lazy bums, look alive! Good! Hopkins, you're with the wimps. I want everyone to give their best, boys, their best!
We're gonna win because we're better.
You're outclassed.
Why are you even trying?
And outmatched.
You are going to be left in the dust as usual.
It's time to teach those rogues a lesson.
We got the power of friendship behind our team.
I'll show you who's the best. Me! Let's try not to lose this time, guys!
Lan hayır.
You
I don't even need to buy my victory against the
You guys don't have a hope in heck of winning.
Hop tamam.
likes of you.
Güzel, birini vurduk. Lan anasının gözü. Lan Allah bin belanı versin senin ya. Al işte. Ya arkadaş.
We win as usual.
What is wrong with you guys?
Bunu da kazanamayacağız herhalde dostlar. Ve biraderler. İndir lan şu geri zekalıyı.
You're so gonna lose, Mustard Seed!
Yavşak seni. Hadi çık git.
Are you an idiot? Into me!
We're gonna win because we're better.
Stop pretending you have a chance.
Heh, gördün mü? Göt.
Mind your own beeswax!
Of.
Team Nerd for the win!
Böyle gömerler işte adama.
Someone is going to get their butt kicked, I'll tell you that.
İşte bu. Round 2. 2 şöyle.
You forget that I'm an expert!
Geber seni. Pislik.
Oh, hello there. You know, I'm better than you.
İşte bu be.
I'll show you who's the best.
İşte bu.
Me! Sorry.
Güzel.
Everyone on this team is special! Watch it, wimp!
Lan çık önümden geri zekalı seni.
You know, I'm better than you.
I knew you were a loser, but you're stupid too, huh?
I'll show you who's the best. Me!
Lan.
I'm not afraid of friends.
Tüh, Allah bin belanı versin ya. Lan. Bu geri zekalıyı vuracaklar şimdi ya.
Try to save me guts, guys.
Allah Allah.
You better be ready to lose because I'm ready to win.
Prepare to taste the bitter fruit of law!
Hay anasının avradını.
You are going to be left in the dust as usual.
We beat you, and we're richer than you. How does that make you feel?
Why?
You guys try harder!
Bunu da geçemedik. Amına kodumu. Kazanacağımız maçı verdik. Neyse, sıradaki göreve gidelim. Can sağlığı olsun. Ya gittim beni.
Up and watch you bleed. You're sweet like candy. Just don't want any of this.
Gitmiş beni şeylerin yanına vermiş. İşe yaramayan çocukların yanına vermiş.
Hemen göreve gidelim arkadaşlar. Zaman kaybetmeden. Hi there. Aç abi kapıyı. Aç kapıyı. Hemen bu göreve başlayalım. Valiyi dolaşalım bakalım ne olacak. Ne bitecek.
Hey, Pete. Where is everybody?
Oh, Jimmy, it's you.
Yeah?
Guess you want to kill Gary now that he's turned most of the school against you and got those rich kids to throw eggs at you.
Gary'll get what's coming to him. What's wrong with you?
Nothing.
Well, you're sitting around watching TV by yourself like a loser. Someone crap in your bed? What's wrong?
Well, for one moment I had friends. Just one moment. You and Gary. And yeah, Gary's a snake and you're a psychopath. You both bullied me mercilessly, but at least I wasn't left out.
Ah, come on.
And now I'm back on my own and I'm too cool to be a dork and I'm too dorky to be anything else.
You're not on your own. Where is everybody?
At the bike race at Old Bullworth Vale, by shiny bikes at the beach.
Bike race? Why didn't you say so? Come on.
Bisiklet yarışı mı arkadaş ya? Vallahi ya şu GTA San Andreas ve GTA Vice City'de şu motor görevlerine bıktık. Yani çabuk abi çabuk bin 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 Jimmy bin. La Pete gidiyor, binsene.
Good Lord, I have what a lame-oid.
Abi Pete gidiyor da bu şimdi nereye gidiyor ya? Hay. Biz nereye gideceğiz şimdi? He oraya, tamam. Tamam, doğru yoldayız o zaman.
Do you have eyes?
Ya çıkın başımdan ya. Allah Allah. Evet tamam güzel. Polis amca sana bay bay. Az kalsın yakalayacaktı polis beni ya.
We'll show you how you behave yourself. Don't worry about sad sacks.
<laughs> Bundan önce hemen arkadaşlar bir saniye şu ayarlar kısmındaki kontroller, şu WASD şu WASD sağa git, şu ayarı bunu sıfırlayabiliyor muyuz acaba? Bunu yapalım. Şu A'yı da A nerede o A? Sola git. Bunu da bu yapalım.
Tamam. Heh. Şimdi ben tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu neden yaptığımı söyleyeyim. Şimdi bu yarışlarda şey oluyor. Hay ana, lan bas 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 bas. Ulan şerefsizlere bak lan, bir de bir şey atıyor lan bana. Amına kodumu. Bu yarışlarda böyle hem W'ye basmak hem A ve D tuşlarına aynı anda basmak biraz zor oluyor. O yüzden bunların yönünü değiştirdim. O yüzden değiştirdim yani yönünü. Yön tuşlarını. Hem W'ye basıp hem A, D'ye basmak biraz zor oluyor.
That was awful.
Lan baş, bu ne abi ya?
I'll be back.
Bir düşünce bitiyor mu yani olay?
That wasn't too bad.
Have you ever taken a paper route?
Heh, iyi bari. Buradan başlıyorsan güzel abi. Buradan başlıyorsa harika. Yani ta oradan bir de başım. Yani bir de düşünce bitiyormuş. Ben ne bileyim, geri biniyorsun sanıyorum.
You pathetic wretches!
Ben ne bileyim ya.
Come on! Let's get me laugh.
Allah Allah.
They've got nothing on us.
İyi, yine Allah'tan buradan başlıyor. Tamam o zaman ben de bir şey atayım. Yani öyle bir şey atma varsa. Yürü Jimmy, yürü yürü yürü. Bastır. Bastır Jimmy, bastır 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 bastır. Bastır bastır bastır. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Tamam. Evet.
Allah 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 Allah. Geldiler Jimmy, koş. Koş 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 koş. Yaklaştı pezevenkler. Hop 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 hop. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yes. İşte bu. Jimmy ile uğraşmayın. Artistlik yapmayın lan.
Good job! Sweet win! Come by and see me anytime. I'll have your trophy.
Güzel. Para aldı. Para da aldık. Ödülümüz 15 TL. 15 TL. 15 YTL.
All right.
Yeni Türk lirası. Neymiş? Plaj haykırışı. Tamam.
Poor desperate fella out.
Ya arkadaş bir...
You won't escape me!
Ulan senin ananı avradını ben geri zekalı. Ulan bir koysa Jimmy yarısı boşa gidecek. Lan yürü git lan şuradan, yürü git. Çık çık geri zekalı ya. Evet, don baskınına gidelim arkadaşlar. Don plaj haykırışı.
Yeah, you want to get a C-785, then dismantle it and recouple with a 767 in titanium. Very expensive, but it will make your machine fly. That's what the pros do.
Really? I was gonna get the 976 because I thought it would make me look important amongst my peer group.
A 976? What are you, a girl? Oh, here's the kid who won the race.
Hey.
You came for your trophy, huh?
Yep.
Here she is. Beautiful. Molded plastic, covered in aluminum wrap, with your name misspelled on it.
Excellent.
Great.
Look at this. A bunch of guys whose career aspirations are to work in stores.
Fabulous. I love it when people know their place in life.
<laughs> Well, your place in life is in my toilet, you trust fund turd.
<laughs>
Do you even have flushing toilets in your trailer? I couldn't imagine it.
You guys are a bunch of scumbags, aren't you?
What you got? Bring it, come on.
Nice trophy. Here, let me see. Come on, hey, give me that back!
Allah, şimdi kesin birileriyle uğraşacağız yani ya. Kuponu oradan geri al.
Hey, Jimmy, you want some help handling those losers?
Lan. Lan. Lan gidiyor adam, koş. Koş. Bin şuna. Lan tuşları değiştirdim. Allah Allah, garip geliyor şimdi.
Give me a hand, chaps.
Hemen arkadaşlar şu kontrolleri değiştireyim. Yani şu Heh, bu daha iyi şimdi, dur.
I'll put you in your place.
Lan durun siz, anasını avradını. Ulan sizin ben. Arkadaş sen bana yardıma mı geldin? Tamam. Şerefsizler sizi ya. Ricky. Ya sen bırak, bana bırak onu.
Back the hell off.
Bırak beni, senin ananı. Ulan, ulan git ulan.
And I'm gonna take it all out on you.
Ben senin. Bu arada arkadaşlar sesi açık yani, şu aralarda görevlere başlarken sesler var ya, o sesleri kısmayı unutmuşum, o aralarda konuşmam. Lan bana yumurta atıyor, senin kafanı kopartırım lan senin.
Looks like you're a little rusty. I'll fix that.
You better not damage my clothes.
You're gonna regret this.
Ya şimdi arkadaşlar bu ulan senin,
I'm gonna leave skin marks all over you.
I'm an excellent boxer, you know.
şu kolamı alayım da.
I take a ride.
Why did I get beaten again?
Geri zekalı kimsin la he? Ricky sen bunu halledebilecek misin bebeğim? Lan onda ulan Ricky Allah cezanı vermesin sen Ricky.
I'm gonna break your chain. I'm a well-oiled.
Kupayı nereden? Ha, kupa mı? Tamam. Al kupayı. Ha işte yine bir bisiklet yarışıyla daha beraberiz ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Of, bu ne ya?
Another job well done.
Yeni bir <clears throat> Hemen arkadaşlar şurada bir kayıt alalım şöyle. Burada uyuyabiliyor muyuz? Uyuyabiliyorsak fevkalade. Şurada nerede kayıt alacağız biz ya? Nereye kayıt yapacaklar ya? Tamam. %15 olmuş. Tamam. %15 bir ilerleme var. İlerleme mevcut. Tamam. Tamam. Şurada bir uyuyalım hemen. Şöyle. Şurada yat abi. Tamam. Jimmy. La Jimmy ben sana onu mu al dedim ya. Dışarı çık dedim sana ya. He, orası farklıymış gerçi. Ders başlıyor. Yürü Jimmy yürü. Ders başlıyor. Arkadaşlar bu arada Jimmy yüzmeyi biliyor mu? Yüzüyormuş. Tamam. Hemen okula gitmem lazım. Dersim var. Bu arada hangi görevler mevcut? Ted'in evi, bitki katili.
I'll help a poor desperate fella out.
Tamam. Bitki katilini yapacağım şimdi. Derslerden sonra.
Zaten şurada bekleyelim hemen. Saat 9 olsun.
I can kick a nerd with one hand. Need to smash some nerds down.
Bu arada dersimiz ne? Biyoloji. Tamam. Biyolojide çok iyisin Jimmy. Biyoloji dersini asla kaçıramazsın. Tek seferde geçiyoruz. Şimdi bir de nazar değiyormuş. Biyoloji dersi. Biyoloji dersini sakın kaçırma Jimmy. Bozuşuruz yani.
Hurry up, children. We've got a brand new set of delightful carcasses to dissect.
Şimdi ne keseceğiz hocam? Ne kesiyoruz şimdi? Balık. Tamam. Büyüt. Tamam. Neşteri ver eline abi. Doktorculuk oynuyoruz.
Remember, slow and steady wins the race. Patience, Hopkins. You can't rush science.
Hoca biliyoruz. Bir kapa çeneni ya.
Oh, nasty!
Take your time, boy. Dissection is an art. No, no. Gently, carefully.
Yo, bununla mı alacağız? Heh, tamam.
Wow, that's disgusting.
Tamam.
Take your time, boy. Dissection is an art. Take your time, boy. Dissection is an art.
Oh, I think I'm gonna be sick.
Excellent work, Hopkins.
Yes.
This will make a fine display specimen.
Teşekkürler hocam.
You paying attention?
Bas şapkası.
I'm done. Help me out here, please.
Şu kıza bir çiçek verelim.
I like you, Jimmy, but I probably
Ya yürü git sen ya.
I hope you like them.
shouldn't.
Ya şişko.
You know. Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Sheldon.
Ama öpüşme yok seninle.
Hey, Jimmy.
Hayır. Hayır Jimmy, hayır. Asla.
Never doing.
Bunu kendine yapamazsın Jimmy. Hadi. Hadi bir mallık yaptın. İlk baştaki bölümde bir tane o bir şişman kız var ya. Hadi onu öptün, bir mallık yaptın da bunları.
I need help.
Ha, şu güzel. Tamam. Güzelmiş.
For you, baby.
This is so sweet. I like being a...
Come over here.
It's just awful. I mean, it's so long. I hurt like 10 people mad.
Ya sen git arkadaş, peşimde dolaşma ya. Lan peşimde dolaşma.
Hear my sarcasm isn't very endearing.
Bu bitki katili. Tamam, o yukarıdaymış. Derslerden sonra bitki katilini yapacağım arkadaşlar.
I've got archives to search. Ever just give up going to the toilet?
I don't know what to do when boys talk to me.
No, I haven't. I just get so nervous.
I
I heard it's best to avoid Mr. Burton's gym class if you're a girl.
heard that Miss Phillips used to be a buddy
Or a boy. He's just not nice.
Bakalım sıradaki ders ne?
See you! Why are boys so
I have to go be bored somewhere else now.
Hi there.
I feel trapped.
¿Qué pasa?
Hi!
Tamam, derse gidelim abi. Dersimiz nedir? Nedir? Müzik 3. Tamam. Hemen gidelim abi derse. Müziğe. Müzik de derstir.
I wonder, does Arnold see my...
Gidiyoruz işte hoca ya. Bir kapat çeneni.
We can learn a lot from music, boys and girls. Music helps us find our true potential. Isn't that right, percussionists?
Hazırım hocam. Yasis. Yasis. Bastım ama basmadı saydı.
İyi geçmişim. %75. 95 aldım.
You've got some rhythm.
Yeah, işte bu.
It's marvelous.
Bu arada arkadaşlar Türkçe yamanın yine hatırlatayım. Birkaç tane yerini, yani birkaç tane İngilizce kalan yerler var. Onlar çevrilmemiş. Şöyle hemen bir kayıt alalım. 15, %15. Tamam. Tamam. 15-60 oldu.
Hey, Jimmy.
Evet arkadaşlar, biz bu videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bye bye.